Ben Türk insanlığın yüzde altmışının aptal olduğunu söyledim. Ve beni yurttaşlar mahkemeye verdiler, dava ettiler. Çok dikkat ettim. Dava edenlerin bir kısmını tanıdım, hepsini tanıyamadım. Onların Türklükleri soy bakımından, e, tarih bakımından benden çok sonra Türkler.
Bu millete yapılmış bir iftiradır. Çünkü nereye bakarsanız bunun gerçekle alakası yoktur. Yalnız ne büyük millettir, ne soylu millettir, ne asil bir millettir ki kendisine aptal diyen sayın yazarı multimilyarder etmiştir.
Benim sözümden Türk milleti alınmadı, multimilyarder yap, yaptıysa bu aptallığını gösteriyor.
Ben durup dururken bir, bir, bir konuşma falan yapmıyorum. Ama konuşmanın arasında önemli bulduğu bölümü gazeteci mesleği gereği öne çıkarıyor. Örneğin yüzde altmış aptallık konusunda böyle oldu. Tabii orada yüzde altmış aptallık konusunda ben de bir aptallık yaptım. Çünkü yüzde altmış Türk milleti aptal demeyecektim. Yüzde kırk Türk milleti zekidir diyecektim. Böyle deseydim hiçbir şey olmayacaktı tabii. E, ama aynı şeyi söylemiş olacaktım. Fakat olmayacaktı. İşte herkes yüzde altmış aptala ben de giriyorum tabii böylece.